Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün uzun bir aradan sonra yeniden takipçilerimle territorial etkinliklerine devam ediyorum. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi artık videoya geçelim. Evet, uzun bir aradan sonra yeniden Territorial'dayız. Kendi aramızdayız. Arkadaşlar şurada yeşil olarak gördüğünüz eleman benim. Nick'imi değiştirdim çünkü en son girdiğimde <laughs> herkes çatır çutur, patır kütür, katır kutur bana saldırıyorlardı. Beni yaşatmıyorlardı. Haterlarımız çok sağ olsunlar. Ee, o yüzden nick'imi değiştirdim ve bu nick'le oynamaya çalışacağız. İnşallah haterlarımız tarafından bıçaklanmayız, keşfedilip özel istihbarat anlaşmalarıyla bizi bulup İnşallah bıçaklamazlar diye düşünüyorum. Amin. Ee, bugün az kişiyiz. Eskiden olduğu gibi yüz, yüz elli, iki yüz kişi girmiyoruz. Çünkü uzun bir aradır oynamadığımızdan dolayı sayın dostlarımız artık Territorial'ı bırakmışlar. Bugün otuz kişi falanız. O yüzden kafamız biraz daha rahat. Çok kalabalık değiliz. Şimdi konuşursam yanımda şu var bu var dersem istihbarat çalışmalarıyla bizimkiler benim kim olduğumu keşfedebilir. Bu yüzden çok da <laughs> konuşmadan da video nasıl çekilecek anasını. Mesela arkadaşlar benim nickim Efe Eren Ceylan. Haberiniz olsun. Yani saldırmak isterseniz bol bol saldırabilirsiniz. Nickim Efe. Aa, hemen saldırdı lan biri. Allah Allah. Lan <laughs> oğlum şaka yaptım, o ben değildim. O ben değildim. Nickim Efe Eren Ceylan dedim, adamı yediler hemen ya. Allah Allah, kim yiyor ya? Yazık lan çocuğa. Efe Eren Ceylan, senden özür diliyorum. Kusura bakma. <laughs> Linex sen neredesin? E, Emir siz neredesiniz? Konum
Adanın tam
Ben sol
bildirin bakalım.
ortasındayım.
altındayım.
Nerede? Sol. Aa, Linex güzel.
Alt.
Güzel güzel.
Ben adanın tam ortasındayım.
Adanın tam ortasında. Nick'in ne senin? Emir. Ha, gördüm seni Emir.
Aynısı.
Emir gördüm.
Sıkıştım. Her, herkes düşmanlarla. Ay etrafım düşmanlarla kaplı.
E- Emir seni gördüm Emir. Evet arkadaşlar, büyük bir istikrar çalışmasıyla birlikte yürüyoruz, güçleniyoruz. Devletimiz itibar kazanmaya, dünya üzerinde genişlemeye devam ediyor. Şu an ben mesela ee, sekizinci sıradayım. sekizinci sıradaki kimse artık o benim, haberiniz olsun.
Acaba komünist Eren Ceylan sen misin?
Başka bir kesinlikle değil. Hayır hayır hayır. Kesinlikle ben değilim bence. Benim nickim Ömer'i Cusa ya da Ülkücü elli yedi de olabilir. Oğlum Ömer'i Cusa dedim benim nickim, <laughs> hemen bir saldırdı lan Ömer. <laughs> Oğlum adamı yiyorlar lan. Lan herkes adamı yiyor.
Beleş toprak.
<laughs> Ya hayır hayır hayır. Yapma yapma, hayır hayır hayır.
Sayede gelişiyoruz.
Hayır. Lan yediler beni ya. Be- beni yediler abi. Allah Allah. Nasıl oldu bu ya? Bak kardeşim bak. Bak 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 bak. Arkadaşlar kendimizi belli etmemek için zor tutuyorum. Yapmayın, etmeyin. Etmeyin, eylemeyin. Lan oğlum Ugandalı köylü benim, yemeyin lan. <laughs> Yemeyin lan. <laughs> E, Emir, Emir'le Ottoman yan yana tokatlıyorlar beni. <laughs> Arkadaşlar ben gariban bir Ugandalı köylüyüm lütfen. <laughs> Lütfen bu Ugandalı köylüye acıyın. Emir şu anda batıda organizasyonlar var. Ayrı bir organizasyon çalışmaları yürütüyor. Yalnız Kadirhan bir milyon üç yüz bin gücünde. Bayağı bir haşmetli bir arkadaş. Oğlum İlhim'i yediler lan. Pembe Panter felaket güzel. Büyümüş. Komünist Eren Ceylan otuz bir. Kesinlikle bir nick seçmeye çalışsaydım onu seçebilirdim. Güzel bir nickmiş. Plevne orada ortada yaşıyor. Ülkücüyü tokatlıyorlar. Aha! Lan oğlum birini yediler. Bir şeyler oldu lan. Aa yaşadım lan ben. Oğlum ilk defa haterlarım direkt beni yok etmedi. Normalde yok ederlerdi. Ottoman bana acıdı. <laughs> Acıdı bana saldırmadı anasını satayım. Bak Emir'e bak, şerefsiz saldırıyor. Lan bir dakika Emir, ortada yeşil biri var görüyor musun? <laughs> Onu yesene. Senin sınırında ben yiyemiyorum. Benim sınırımda bak yeşil ufak tek pikselli bir adam var. Görüyor musun onu?
Bak gördüm, aldım.
Lan Arda dur lan. Oğlum Kadirhan'la Arda bana ortak operasyon çekiyor. <laughs> Lan Emir de saldırıyor. Durun lan. Lan durun lan. Ugandalı köylüden ne istiyorsunuz oğlum? Ben gariban bir Ugandalı köylüyüm sadece yani. Benim benim kimseye bir der şeyim yok. Kimseye bir zararım yok benim bir kere. Oha Emir'e bak lan, Arda'ya Arda'ya şafak operasyonu çekti anasını satayım. Kaldırdı havaya iki yüz tane Bayraktar T B ikiyi. Kardeşim birden şafak operasyonuyla yok etti. Emir bu, bu yardımın unutulmayacak.
Dünyanın en güzel sınırları.
<laughs> Bu, bu desteğin unutulmayacak. Bu desteğin sana bu, bu desteğin sana hava, kara ve deniz operasyonlarıyla geri dönecek.
Dur sınırlarımı birleştireyim.
Ottoman beni ye oğlum, Emir'e saldırıyorum. Ye beni. Ye beni Ottoman. Ottoman bitiyor, Ugandalı köylü gidiyor.
Hayır.
Ottoman yesene oğlum Ottoman. <laughs> Abi Ugandalı köylü gitti ya.
Vatan hainliği yapmayın.
Of. Ah be, Ugandalı köylüye şafak operasyonu yaptılar. Neyse izleyelim.
Ugandalı köylü. Tabii ki de.
Kardeşim Ugandalı köylüye bu yaptığınız şeyler unutulmayacak. Ayıp ettiniz. Kadirhan bayağı bir sınır olarak güçlendi. Pembe Panter şu anda zirvede. Ottoman Empire var şu anda doğuda. E C yaşasın faşizm var. Yiyin lan şunu. Demokratız oğlum biz. E C yaşasın faşizm var bak arkadaşlar. Demokrasiye karşı bir arkadaşımız var. Onu, onu bir ara yerseniz sevinirim. Pembe Panter birinci. Pembe Panter büyümeye devam ediyor. Kırbeyoğullarını yedi. Ottoman güçlü şu anda ama böyle kalmaya devam ederse Panter onu askerde geçecek. Çünkü Panter gitgide büyüyor. Ottoman'ın bir şeyler yapması lazım. Birilerine girmesi, bir şey yapması lazım ki gücü fullenmiş neredeyse. Pembe Panter geçti. Bakalım burada neler dönecek. Valla açıkçası bir fokusa Pembe Panter gider veya bir fokusa Ottoman gider, bir fokusa Aherzi gider. Kim kime dumduma gibi bir durum yaşanabilir bakalım. Bu oyunun kazananı kim olacak çok merak ediyorum. Oğlum Kadirhan dünya barışını savunuyor. Oğlum Kadirhan gücün fullenmiş zaten, faşizmi yesene. <laughs> Kadirhan harbiden tam barışçıl bir Eren Ceylan ya, baksana yani. Muhteşem barışçıl bir adam gerçekten, hiç salır. Kadirhan içeride bir pikselli yaşayan insanlar var, onları yesene. Birer, birer pikselli yaşayan garibanlar var bak. Sınır güzelliği lütfen sağlayalım arkadaşlar. Şimdi Dünyada yaşayan dört tane güç var. Biri Pembe Panter. Diğeri Ottoman Empire. Diğeri Kadir Annet ve Arzi. Bu dört tane güç, dört tane kutup var. Kim kazanacak bakalım. Zirvede Pembe Panter var. Oo, Arzi Pembe Panter'e bir operasyon düzenledi. Denizden bir çıkartma yaptığını görüyorum. Pembe Panter hemen sen kimsin deyip karşılık verdi. Şu anda güzel işler başarmaya çalışıyor Pembe Panter. Videoda bir sıkıntı var mı ona bakacağım altta batıp. Problem gözükmüyor. Pembe Panter atik, çevik ve atletik bir şekilde duruyor şu anda. Aerzi yaptığı saldırıya pişman oldu galiba. Çünkü diğerlerinden bir destek gelmedi. Aerzi'nin bu operasyonuna rağmen. Aerzi herhalde bir destek meslek bir şeyler bekliyordu. Şu an içeride nasıl bir diplomatik çalışmalar dönüyor? Kim kime ne teklif ediyor bilmiyorum ama değişik durumlar yaşanıyor. Kadiran'la Ottoman full gücüne ulaşmış ama hiç saldırı yapmıyorlar şu anda. Pembe Panter ise yavaş yavaş Aerzi'ye saldırıyor. Ucundan bir koklatıyor Aerzi'ye şamarı. Bakalım sonuçları, neticesi ne olacak? Aerzi yeniden bir operasyon çekmeye çalıştı ama yok, gücü yetmiyor Aerzi'nin. Pembe Panter Aerzi'yi yemeye devam ediyor. Oğlum Ottoman'la Kadirannet ne kadar barışçıl ya. <laughs> Aerzi ile Pembe Panter birbirlerine yumruk atıp duruyor. Kadiran'la Ottoman olsun abi, ne yapalım yani. Onlar savaşıyor. Biz de mi savaşacağız diyor yani şu anda bunlar. İlginç durumlar yaşanıyor. Hmm, Aerzi biraz biraz geri gitmiş. Aerzi şu anda diyor ki oğlum yazıklar olsun lan size diyor. Lan adama saldırıyorum, adam birinci, siz niye destek vermiyorsunuz diyor galiba. Galiba. Bu arada sağ altta barış sekmesi çıktı. Eğer oradan artıya basarsanız oyun böyle bitmiş olacak ve Pembe Panter kazanmış olacak. Ve haritadan silinmemiş olacaksınız, haberiniz olsun. Ama gitti şimdi. Barışı istemiyorlar. Oğlum Kadiran da Aerzi'ye saldırdı lan. Vay Kadiran vay vay. Emperyalistlerin uşağı Kadiran. Vay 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 vay. Aerzi'nin durumu kötü. Aerzi'nin durumu kötü. Pembe Panter Aerzi'yi yavaş yavaş yiyor. Bunlar hiçbir şey yapmıyor ya Pembe Panter'e. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum madem savaşmayacaksınız dünya barışını sağlayın bari. <laughs> Aerzi gariban. Yazık. Yazık, yazık. Ottoman Empire diyor ki ben dünya barışını istemiyorum. Daha büyük planlarım var. Yeri ve zamanı gelince göreceksiniz diyor. Bak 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 işaretleriyle gösteriyor bunu. Pembe Panter de pek taktığını sanmıyorum Ottoman Empire ve Kadiran'ı. Şu an yavaş yavaş Aerzi'yi tokatlama peşinde. Ottoman sinirlendi, yoksa bir saldırı mı gelecek? Saldırı gelecek mi? Allah Allah. Ottoman'la şu an biz ateşle haberleşiyoruz <laughs> aslında. Oradan bir ateş yakıyor, duman geliyor falan bir şeyler, bize haber ulaşıyor. Oğlum bu nasıl savaş? Pembe Panter Türk bayrağını çekti. Hmm, bakalım. Oo, Ottoman Empire'dan bir karşı saldırı geldi. Karşı saldırı geldi. Kadiran da bir ucundan koklattı karşı saldırıyı. Karşı saldırı demiyorum, saldırı diyelim. Şu an hem Kadiran hem Ottoman hem de Aerzi Pembe Panter'e saldırıyor. Bakalım.
Ne olacak? Oba! O Kadiran da saldırıyor. Ottoman da saldırıyor Pembe Panter'e. Ama Kadiran saldırıyor denmez. Kadiran'ınki saldırı değil. Kadiran yani <laughs> ufak bir sadece arada bir küfür ediyor böyle. Ak diyor ben bu toprakları ele geçireceğim diyor ama sadece şey lafta yani. Kadiran'ınki saldırı olarak pek nitelendirmek doğru olmaz. Üç askerle savaş yapıyor abi Kadiran. Zaten ikisi, ikisi kendisi. Ben ve kendim diyor diğerleri. Gerçi üçüncü de kendisi, o da şahsım diyor. Sadece kendisi saldırıyor. Geriye kalan hiç asker masker yok bölgede.
A few moments later.
Vallahi o kadardır territorial etkinliği yaptık. İlk defa bu kadar uzun süren bir şey görüyorum ha. Nasıl bir savaş oğlum? <laughs> Kimse şu an şey yapmıyor ya. Allah Allah. A R Z bitmek üzere ama. İlk defa bu kadar uzun süren bir şey gördüm. Evet. A R Z bu mücadeleden elenen isim oluyor. ikiye bir kaldı şimdi Pembe Panter. Panter şimdi Kadiran'a saldırıyor. Oğlum o kadar kişisiniz, gücünüz fazla ve Pembe Panter'i nasıl yenemediniz? İnanılmaz gerçekten. Vallahi. Şimdi daha da yenemezsiniz zaten. İkinizin gücünden daha fazla gücü var Panter'in. Vallahi adam üç kişiye rağmen şey yaptı ya. <laughs> Discord'da <laughs> Ozen şey almış. Eren abi beni hedef gösterdi. Ben Efe <laughs> Eren Ceylan'dım. <laughs> Oğlum ismini niye Eren Ceylan yapıyorsun sen de? Allah Allah. <laughs> Bizim haterlarımız var bilmiyor musun? Adamlar direkt benim ismimi görünce saldırıyor oğlum. Yapmayacaktın. Yanlış hamle. Yanlış strateji. Ben bile ismimi Eren Ceylan yapmıyorum anasını satayım. Neden acaba? Bir düşün. İsmimizi Eren Ceylan yapınca birden yirmi tane seyir füzesi yiyoruz çünkü. Vallahi bundan sonra dönmez. Pembe Panter kazandı. Pembe Panter Şaban'ın ardından kazandı. Helal olsun. Helali hoş olsun. Ottoman da şimdi Kadiran'a saldırıyor. Evet, Kadiran da gitti. Panter kazandı. Son bir Ottoman Empire var şimdi düşmanı. Bakalım ne olacak? Evet, uzun uğraşlar sonucunda Pembe Panter kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Evet, yeni bir rounda daha geçtik. İnşallah bu roundda geçenki kadar <laughs> uzun sürmez. Şimdi arkadaşlar yine vizyonumuzu değiştirdik. Tabii ki de nickimizi değiştirdik. Ee, Eren Ceylan yaptık nickimizi. Artık eskiye dönelim. Artık farklı nicklere gerek olduğunu düşünmüyorum. Kendimize, özümüze döneceğiz abi. Özümüze döneceğiz. Çok fazla istihbarati çalışmalar yapmamaya çalışacağız. Bu arada haritada çok kötü yerde başlamışız. Çok beleş yerler varken benim bulunduğum bölge biraz daha aksiyonlu yerler. Keşke daha güzel bir yerde başlasaymışım. O bizim için daha verimli olabilirdi gerçekten. Ama neyse, sıkıntı yok. Devletinize güvenin. Altın kurallarımız var biliyorsunuz. Devletinize güvenin. Ee, hiç sıkıntı yok. Merak etmeyin abi. Biz bize yeteriz. Biz bize yeteriz Türkiye'm. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş gelişiyoruz, güçleniyoruz. Çevrede bolca bot var. Botları biraz tokatlamak lazım. Ona birazdan başlayacağız. Şimdi çatır çutur büyüdüğünüzde biraz güç anlamında sorunlar yaşayabiliyorsunuz. O yüzden çatır çutur da büyümemek lazım ama şimdi bot bu kadar fazlayken de Büyümeden de bırakamıyorsunuz yani çevrenizdekilerin önünü kesmeniz gerekiyor. Diğer türlü çevrenizdekiler o kadar güçleniyor ki bu sefer siz Zortingenstranze oluyorsunuz birden. Bu yüzden de büyümek de önemli abi. Evet, çatır çutur büyümek biraz e, çok da iyi değil ama yapacak bir şey yok. Oğlum benim direkt önümü kapattılar lan. O zaman biz de kendimize yeni yollar çizeceğiz. Kendimize yeni yollar çizeceğiz. Hmm. Dünyada değişik durumlar yaşanıyor. Değişik çalışma... O İtalya'daki bir arkadaşımız var. Kendisi bayağı güzel bir arkadaşımız. Saygı duydum kendisine. Kendisine saygılarımı en içten bir şekilde birazdan ileteceğiz. Ki bana gerek kalmadan ilettiler bile. <laughs> Bana çok gerek kalmadan ilettiler. Ozan kardeşime selamlarımızı iletiyoruz. Oğlum İtalya'da neler oldu lan? İtalya'da bir katliam yaşandı. İtalya'da bir action oldu. Büyük bir action oldu gerçekten. Olur öyle şeyler. Güzel. Şu an sıralamada biz ikinciyiz. Gergin görünüşlü adam arkadaşlar benim nickim, saldırmak isterseniz. Haberiniz olsun. Sıralamada ikinciyim. Hep birlikte saldırabilirsiniz.
O benim.
Hayır hayır. Gergin görünüşlü adam benim. Saldırabilirsiniz. Ee, üçüncü sıradaki Eren Ceylan da benim. Ona da saldırabilirsiniz. Kadir Annet zaten benim. Ona kesin saldırın. Ona göre yani saldırabileceğiniz seçenekler oldukça fazla. Şimdi şöyle bir anlaşma mı yapsak? Hmm. Çalışmalar. Birileri bana saldırıyor. Bir alçak bana saldırdı ama. Neyse ha hadi bu seferlik affettik. Büyüklük bizde kalsın dedik. Ama artık büyüklüğün kimde kalması gerektiğini öğrenmesi lazım bu kişinin. Hayırdır oğlum? <laughs> Ya Kadirhan ufacık ada için yaptığımız savaşa bak Allah aşkına. <laughs> iki kilometre kare ada için <laughs> yaptığımız savaşa bak ya. <laughs> Lan Kadirhan. Oğlum. Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar Eren Ceylan var. Macaristan taraflarında kesinlikle saldırmanızı tavsiye ederim benim. Gelen geçen saldırsın. Herkes saldırabilir. Ulan bana saldırıyorlar. Lan lan benim kim olduğumu anladılar. Hepsi saldırıyor ya. <laughs> Lan oğlum durun lan, atak helikopterine saldırmayın lan. <laughs> Ya abi yine yok olduk ya. <laughs> Ya abi dört yandan kuşattılar bizi. <laughs> Oğlum atak helikopterinden ne istediniz ya? Allah Allah. Bir dahakine nickimi Bayraktar T B iki yapacağım. Belki saldırmazlar. Bak Kadirhan'a bak. Lan nereye gitsem yok ediyorlar. Oo abi demokratımı da yok ettiler. Arkadaşlar ben atak helikopteri değildim. Sizi kandırdım. Sizi kandırdım. Benim asıl nickim Ömer Cusa. Biri nickine abone ol yoksa öleceksin yapmış. Arkadaşlar bakın, Eren Ceylan kazanırsa ben kazandım sayarım bu arada. <laughs> Haberiniz olsun. Ben sayılırım o. Patenti bende abi ismin. İsmin patenti bende. O kazanırsa ben kazandım sayarım ona göre. Kendime şampiyon rolü veririm Discord'dan. Beni ilgilendirmez.
Bence Komünist Erdoğan sensin.
Komünist Erdoğan mı benim?
Olabilir.
Sence ben o kadar büyüyüp o kadar az skorla mı kalırdım? Oğlum E C Ottoman Empire benim. Bak şu an herkesi yok ediyorum. Bak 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 ne, ne yendim be. Oo, ne koydum hepsine. Of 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 of. E C Ottoman Empire benim. Arkadaşlar size samimi bir şekilde kim olduğumu söyleyeyim mi? Ama saldırmayacağınıza söz vermeniz lazım. Herkes saldırmayacağına söz vermiş mi? Discord'da bir bakayım. Kim olduğumu söyleyeceğim. Saldırmayacağına hep birlikte organizasyon, koalisyon kurmayacağınıza söz verirseniz söylerim. Yani saldırmayın da demeyelim de yani koalisyon kurmayın. Herkes söz vermiş mi bakıyorum. Kimse söz <laughs> vermiş. Herkes saldırırım diyor galiba. Yok tamam söylüyorum ama koalisyon kurmayın. Arkadaşlar Eren Ceylan gerçekten benim. Haberiniz olsun. Bu sefer bu, bu gerçek doğru bu. Eren Ceylan gerçekten benim. Bu arada Kadiran güzel yenildi. O Aerzi bayağı güçlendi. Ben Ottoman'ın yerinde olsam Aerzi'ye saldırırdım. Büyüdü ve az askeri var. Mehmet Ali'yi tokatladılar. A E gücü var. Yanımda A E gücü var. A E gücü seninle birlikte Yasin K'ya mı saldırsak acaba? Acaba seninle birlikte Yasin K'ya mı saldırsak? Hadi üç deyince. üç. Saldırdı lan harbi. <laughs> Dur ben de saldırayım derdim de saldırmayacağım. Ben Yasin K kardeşimle dostum. Yasin K kardeşim benim sevdiğim bir kardeşim. Aa, hep birlikte Ottoman Empire'a mı saldırsak acaba Yasin K? üç deyince ne diyorsun? Yasin K üç deyince <laughs> oha gergin görüşlü adam Ottoman'a daldı. Yasin K sen ne Ottoman Empire'a mı saldırsak acaba? Bak ben...
Ama elim yanlışlıkla çarptı. <chuckles> Yanlışlıkla saldırdım. Bana saldırma.
Sen gergin görünüşlü müsün?
Evet.
<laughs> Ben de Eren Ceylan'ım. Yasin K biz ikimiz çok güçlüyüz. Ottoman Empire'ı seninle birlikte yiyebiliriz bence. Bak Ottoman çok güçlü. Hadi üç deyince saldıralım. bir, iki, üç. Oğlum niye olmadı bunlar ya? <laughs> Allah Allah. Biz de buradayız bu arada arkadaşlar. <laughs> Onu da gösterelim. Oğlum yine barışçıl bir döneme mi girildi dünyada? Savaşın lan biraz. Bakın arkadaşlar. Ottoman çok güçlü. Hepimiz birlikte Ottoman'a saldıralım. Ben de Macaristan'dan üzerlerine geri yürüyeceğim onun, merak etmeyin. Ottoman zaten love ya, bana saldıramaz. O bana saldırabilecek gücü kabiliyeti yok Ottoman'ın. Adamı kışkırtıyorum saldırsın diye ama saldırmıyor abi, bu ne ya? Ya Ottoman Empire kim ya? Kim ya bu Ottoman Empire? Oğlum Anadolu'da şu anda Pembe Panter'le Abone Ol arasında büyük bir münakaşa var. Büyük bir mevzu var. Aha! İlerledim. Fetih yaptım. Vah! Oba! Kardeşim benim. E C Eren Ceylan'ı tokatladım. Ha. <laughs> Geri tokatladım. Lan yapma lan! Lan son toprağım. <laughs> Şerefsiz. Son toprağımı aldı ya.
Lan yaşıyordum ne güzel orada. Oğlum dünya, dünya bizim gibi masum insanlar için çok, çok kötü bir yer. Dünya bizim gibi barışçıl, nezih insanlar için çok kötü bir yer gerçekten. Dünya kötü bir yer. Arkadaşlar kim olduğumu gerçekten söylüyorum. Ben gergin görünüşlü adamım. Kuzeydeki o gücüm. Saldırabilirsin. Oğlum savaşsanıza lan. Bu ne abi? Birisi Birleşik Krallık'la Fransa tahtına oturmuş yönetiyor. Diğeri Endülüs Emevi Devleti olmuş. Birisi Fatimileri kurmuş. Lan oğlum savaşın lan. Moğollar da gelmiş ama bu sefer fazla gelmişler. Konstantiniye'yi falan almışlar. Yani şuradaki arkadaşa ne yakıştırabileceğimi bilemedim Eren Ceylan'a. Yasin K. Kardeşim Ragnar Lothbrok ama başarılı olan. Yani ilginç. Başarılı olanmış gerçi İngiltere falan ama yok. Bu kendi bölgesinde takılan Ragnar. Asla aksiyona girmemiş Ragnar. Oğlum savaşsanıza, dünyada niye böyle bir barış orta? Kimse kimseye niye saldırmıyor oğlum? Siz ne korkak adamsınız ya. Bari ittifaklık yapın bitsin abi, böyle barışçıl bir şekilde olmaz. Biz demokrat mıyız oğlum? Biz demokrasinin sevdalısı mı insan mıyız? Değiliz tabii ki de. Oğlum Pembe Panter ta ebesinin nikahından geldi, A E gücüye saldırdı lan. Oha! Oğlum dünyanın öbür ucundan geldi lan adam. Adam Kahire'den kalktı ordusuyla birlikte Fransa'yı işgale geldi lan. Oha lan. Helal olsun. Ve A E gücünün yıkılmasına sebep verdi. Pembe Panter öldü bu arada. Aerzi sen orada izlerken Ottoman orada turşusunu kuruyor onun yani. Sen orada izliyorsun ama.
Bence Yasin K'ya dalalım.
Oo, Yasin K'ya dalalım dedi. Arkadaşlar ben Eren Ceylan'ım biliyorsunuz. üç dediğinizde saldırabilirim ona. Hep birlikte saldıralım bence Yasin K'ya bak. Burada çok büyük gücüz. Ama ben olsam Ottoman Empire'a saldırmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü en güçlü o. Gergin görünüşlü adam Yasin K ve Eren Ceylan üçlüsü olarak saldırabiliriz bence. Eren Ceylan benim tabii ki de. <laughs> Yöneten benim.
Ben ölüyorum.
Amerika bayrağı çekmişim ama benim yani <laughs> merak etmeyin. Amerika bayrağı çekmişim ama merak etmeyin. O, o kişi benim. Oba, gergin görünüşlü adam yok oluyor şu an. Yasin K ve Ottoman tarafından şu anda turşusu kuruluyor. Ah be, ah be gergin görünüşlü adam. Oba! Erziyedis Eren Ceylan'ı yiyor Ottoman'la birlikte. Yemeyin arkadaşlar beni, yemeyin. Yemeyin beni. Ah, zaten Eren Ceylan ben değildim. Ben Aerziyedis'im abi. Aerziyedis'im ben. Ee, bilemediniz. Yanlış hedef. Bak hedef şaşırttım. Gördünüz değil mi? İşte devlet bazen şaşırtır. Arkadaşlar bakın şu anda Yasin K, gergin görünüşlü adam, Aerziyedis ve Ottoman arasında bir savaş geçecek. Bu savaşın iki kişi arasında geçmesi için hep birlikte Yasin K'yı yiyebilirsiniz. Sonunda güçlü kim kalırsa o yener. En mantıklısı bence. Yasin K ya Viking oğlum, barbar adam. Diğeri de Moğol olabilir ama olsun. Oba, Erzi Britanya'ya çıkarma attı şu anda. Yasin K'yı şabarlıyor. Değişik bir mevzu var şu anda. Yasin K yoksa gergin görünüşlü adam da Yasin K'dan intikam mı alacak? Tüm gücüyle Yasin K'ya mı sol? Allah Allah. Böyle bir şeyler mi olur acaba?
Kesinlikle hedef göstermeye çalışmıyorum yani. Sadece bir acaba yapılır mı öyle bir şey dedim yani. Hedef gösterme falan, ben öyle bir insan değilim. Yani ben gergin görünüşlü adam olsam Yasin K bana saldırdıktan sonra tüm gücümle Yasin K'ya saldırabilirdim onun yenilmesi için ama hedef gösterme değil bu kesinlikle. Ben Yasin K olsam barbar Moğollara tüm gücümle saldırırdım ama bu da hedef gösterme değil kesinlikle. Kesin hedef gösterme falan değil bu. Yasin K ile Ottoman ittifak anlaşılan. Hep birlikte hareket ediyorlar. Gergin görünüşlü adam Yasin K'ya bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor diyelim daha doğrusu. Yapıyor biraz fazla kaçar. Çalışıyor sadece. Yapmaya sa- O Ottoman'dan Aerzi'ye bir saldırı geldi. Yasin K zortladı. Gergin görünüşlü adam da zortladı. Ottoman ve Aerzi edisi arasında bir muharebe geçecek gibi gözüküyor ve bunun kazananı da Ottoman Empire olur gibi gözüküyor şu anda mevcut durumda. Çünkü Ottoman Empire'ın gücü ve vizyonu daha fazla. Oba! Oba! Şu an iki tane devlet kaldı ve <laughs> Aerzi bitti. Aerzi'nin gücü falan kalmadı. Aerzi bizimle değilsin. Ottoman Empire. Oğlum saldırsan adamın yüz elli k gücü var zaten. Daha yavaş yavaş saldırıyorsun ya. Yolla direkt her şeyi oğlum, var yok. Bak bir de adamın nicki Ottoman Empire. Bayrağı Moğol. <laughs> Şey mimleri vardı abi internette. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın yazıyordu. Barbaros Hayrettin Paşa fotoğrafı vardı. Ve aşağıda Enver Paşa yazıyordu. Tarihte bin beş yüz mü neydi öyle bir şeydi. Aynı onun gibi anasını satayım. Adamın nicki E C Ottoman Empire, bayrağı Moğol. İlginç bir arkadaşımız. Ha, Türk bayrağı çekti şimdi de. Ama hala Osmanlı değil tabii ki. Yasin K yaşamına devam ediyor. Atak helikopteri olarak biz de varlığımızla en azından şeref verdik. Buna inanıyoruz. Ve etkinliğimizin... Oo, burada bir Yasin K'ya çıkarma geldi ama şey olmadı. Etkinliğimizin ikinci turunun kazananı da E C Ottoman Empire oldu. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kendisine de şampiyon tagını vereceğim. Evet, katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, izleyenlere de teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Onun haricinde şunu söylemek istiyorum. Ee, tatil zamanlarında, yani okul bittikten sonrasında ve şu an devam ediyor ki haliyle hafta sonlarında etkinlikler yapmayı düşünüyorum. Territorial olsun, ondan sonra Gartic olsun, Hexball olsun. Eskiden videolarını yaptığımız gibi yavaştan ufaktan bir etkinliklere başlamayı düşünüyorum. Sizler de katılmak istiyorsanız etkinliklere, videolara çıkmak istiyorsanız efendim Discord sunucumuza videonun açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.